Selam arkadaşlar. Islak saçım ve bittin gözüm aydın makyajımla karşınızdayım. Evet. Neyi alkışladım bilmiyorum şu an. Ojelerim de yani o kadar çirkin duruyor ki damacana rengi. <laughs> Çok kötü ama ne yapayım, sürdüm bir kere. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var. Ya var ya açılmıyor, ağzımla açıyorum. Umarım ağzıma deterjan kaçmaz. Ölürüm burada tek başıma. Sakın öyle salak salak şeyler yapma. <laughs> Ah, elimi kestim anne. Ben şu an okuldayım. Aynı zamanda depresyondayım. Bir dakika, içine girmeyi deneyeceğim. Umarım yırtılmaz. Bale yaptığım süre boyunca hayatımda her şey düzgündü. Baleyi bıraktıktan sonra hiçbir şey yolunda gitmemeye başladı. Baleyi 12 yaşımda bıraktım bu arada. Ya 1,5 lira verirken gerçekten çok içim acıyor. Kafamı fırlatsaydın makinecim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bir dua okuyup geliyorum. Gerçekten bir üç kez Ayetel Kürsi okuyacağım. Bugün peki yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar açıp ağladığımı biliyor muydunuz? Böyle geliyorum yaptı gitti. Bekle dedi gitti. Ben geliyor. Bunu önceden görüyordum ama gereksiz pahalı geliyordu. Hala gereksiz pahalı geliyor ama alacağım. Çünkü ben... Anne. Anne ben kızınım. Para toplayıp vantilatör. Vantilatör. Asıl soru nasıl yazılıyor? Bilmiyorum ki ya. Sınavda çıkıyormuşum. Ben uzun bir yolculuğa gidiyorum arkadaşlar. Adı matematik mutlak değerler. Mutlak değerler diye bir şey var mı ya? Mutlak değer diyor. Evet, konuyla alakam da tam olarak bu. Buraya yani neyse, bence mezuna kalmak o kadar kötü bir şey değil zaten. Resmen fermuarım kapanmıyor. Fermuar. Ne yapacağım? Bilmiyorum.
Şeyi bağlayacağız önüne bitecek. Ne yapacağız? Benim kaldı.
Ama onu önüme bağlasam çok garip olur. Oldu oley. Mission complete.
Yok böyle bir şey.
Her konuda çocuk gibi tartışıyorlar en ufak şeyde. En ufak şeyde. Ne alaka be? Bir şeyi de burçlara bağlama be.
Şimdi arkadaşlar ben süslendim püslendim. Emircan da... Ne oldu? Anlamıyorum. Evet, ruh halim azıcıkım bozuk ama olsun, bugün de ders çalışacağız. Çünkü yani her ruh halim bozuk olduğunda çalışmasaydım muhtemelen yılda 2-3 gün falan çalışırdım. Anne çok sıkıldım.
O telefonu bırak da kızım biraz test çöz.
Hayır. Yapmak istiyorum. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.